Yeni Şafak gazetesi de manşetinde İslam İşbirliği Teşkilatı Filistin için kurulmuştu. üç yüz yirmi günde sadece bir kez toplandı. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın İslam dünyasını organize edip onların güçlü bir şekilde gelişmesi için kurulduğunu mu zannediyorsunuz? Bakınız çok ilginç söyleyeceğim. Birleşmiş Milletler, NATO, değil mi efendim? İslam İşbirliği Teşkilatı, İnsan Hakları Mahkemeleri, çevre örgütleri, Greenpeace örgütü, çevre örgütü veya birçok örgüt ve teşkilat tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne, Dünya Sağlık Örgütü bu arada, Amerika Birleşik Devletleri'nin strateji ve hedeflerine, İngiltere'nin akıl planlarına, bunlara uyum sağlar. İçine bir de az da tuz biber olarak alçak devletler topluluğu, Avrupa'dan birkaç ülkeyi de sokarlar ve bunlar dünyayı şekillendirir. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın siz İslam dünyasına hiç destek verdiğini duydunuz mu? Geçmişte Amerika Birleşik Devletleri getirip İslam İşbirliği Teşkilatı'nda kendi adamı olan ekmek için Ekmeleddin diye Ekmeleddin İhsanoğlu'nu getirip de Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı göstermedi mi? Yani burada İslam İşbirliği Teşkilatı iflas etmiştir ve yok hükmündedir bana göre. Bütün İslam ülkeleri artık böyle şehir devletine dönmüş. Ülke diye bir şey kalmamış. Üniter devlet yapısında sadece İran ve Türkiye kalmış. Diğerleri paramparça olmuş. Biat etmişler. Kral demişler, prens demişler, biat ettirmişler. Onları böyle dolar ve eurolarla yüzdürmüşler. Altın suyuna, varaklara bulamışlar. Ondan sonra onlar şatafat yolunda devam ederken şimdi de ne yapıyorlar efendim? Burada İslam İşbirliği Teşkilatı'nın temsilci olduğu konusu geliyor. İşte temsilci değil, hiçbir işe yaramaz İslam İşbirliği Teşkilatı. Açık ve net buradan söyleyelim efendim.